Dağ yollarından iniyoruz. Keskin viraj bayağıca. Hep böyle zaten. Döne döne gidiyoruz. Aşağıda bir köy var. Çıktığımız rampalara şimdi iniyoruz böyle. Bayağı rampa çıkmıştık. Şimdi döne döne iniyoruz virajlarla. Yollar bizi bakalım nerelere götürecek bu yollar. Ne diyorsunuz Sinan Bey?
Elbet bir yere gider yol.
Onu biz de biliyoruz. Bakalım nereye götürecek. Burası Milas'a bağlı Akyaka beldesinin yine bir plajı koyu, Akbük koyu. Burası çok güzel bir yer. Harika bir denizi var. Görüyorsunuz. Şu burnun arka tarafında da, şu arka cephede de bir koy var. Yürüyerek o arka tarafa da gidilebiliyor. Bu koydaki deniz de süper bir deniz yani. Ama Sinan Bey buraya gitmek istemiyor. Daha önce gittik diyor. Ben de çok sevdiğim için gene bir güncük uğrayalım diyorum ama bilmiyorum.
Orada mafyalaşmış bir dernek var. Dernek başkanı da o en sondaki kamp yerinin sahibi. Gelenden gidenden haraç keser gibi
Bağış adı altında.
bağış adı altında park parası topluyor. Daha kapıdan girerken park parası alıyorlar. Ve artık bu sene de içeride konaklamak yasak olduğunu söylüyorlarmış.
Onun için ben de girmiyorum. Evet, daha önceki senelerde kaldık. Kavga gürültü kaldık. Ama bu sene girmeyeceğim. Çok güzel denizi var. Kamp alanına girmek isteyen için harika bir denizi var.
Böyle arkadaşlar. Köy yollarında ilerliyoruz bakalım. Kafamıza göre bir rota belirledik. Bakalım gittiğimiz yerde ne bulacağız ama onu bilmiyoruz. Gidiyoruz.
Bak kaktüs inciri.
Almayayım. Alana da mani olmayayım.
Yol yüzünden.
Lazım değildir. 500 metre kaldı diyor.
Böğürtlenler olmaya başlamış. Böğürtlen topluyor.
Tamam, burası işte. Bu taraf dere gibi bir yer.
Azmak.
Burası Azmak.
Burası Azmak başı diye geçiyor.
Burası Azmakbaşı. Böyle sazlıklar var. Karavanlar var. Bakalım, ilerleyelim. Deniz tarafı var mı?
Tekne turları var burada.
Evet. Tekne turu yapan tekneler var. Bakalım, burası denize girilecek bir noktaya benzemiyor gibi. Azmakbaşı tarzı bir yer gördüğüm kadarıyla. Bir inceleyelim bakalım, inelim. Buranın kumu kara kara bir kum. O yüzden buraya kömürlük diyorlarmış.
Bu tarafta denize giriyormuş insanlar ama bu yanda denize girilmiyor. Tabii burası derenin ağız kısmı olduğu için bataktır o taraf. Denize açılan kısım. Herkes balık tutuyor burada. Balık tutmaya çalışıyor daha doğrusu. Sedir Adası'na giden tekne turları var burada. Onların başlangıç noktası.
Sedir Adası da şurası mı?
Bilemiyorum, Sedir Adası da o kadar yakın değildir herhalde. Böyle doğası güzel, yemyeşil çam ormanları var. Böyle temiz havalı güzel bir yer.
Evet. Çayımızı demledik. Öğlenden aldığımız börekleri koyduk. İnci Hanım kendine torpil geçmiş. Tabağı dolu. Benim tabakta 3 dilim.
Aşk olsun. Hiç de değil.
Ye ye.
Patlıcan
Yakında benim gibi olursun.
He, olurum.
Ye. Böyle bir yerdeyiz. Azmakbaşı.
Şu anda bayağıca safari arabaları geldi. Bunlar hepsi teknelere geldiler. Teknelerle Sedir Adası turlarına gidecekler belli ki. Bayağı kalabalık. 7-8 tane falan safari arabası var. Gördüğünüz gibi karşıda da iskelede tekne turları bekliyor müşterilerini. Şimdi insanlar buradan o tarafa doğru gidiyorlar. Sedir Adası turu yapacaklar. Bizim yerimizde böyle gölge, gayet güzel. Burada denizle Azmak birleşiyor. Azmak derken küçük bir dere değil, bayağı büyük bir nehir gibi bir şey gördüğünüz gibi. Bu tarafta deniz.
Bu tarafta deniz. İlginç bir şekilde burada denizin içindeki kum, taşlar böyle kara kara. Onun için buraya kömür plajı, kömür koyu gibi bir isim koymuş bazı insanlar. Gördüğünüz gibi akın akın teknelere gidiyor turistler. Bayağı kalabalık. Biz tekneler herhalde bugün fazla müşteri yok, gitmiyorlar diyorduk ama birdenbire safari arabaları bir sürü geldi. Müşteri getirdiler bir dünya. Şimdi insanlar tekne turuna gidiyorlar. Aslında sakin bir yer. Pek çok insan gün içerisinde geliyor. Şu köşeden özellikle tam denizle azman birleştiği noktada buralarda olta atıyorlar. Çok güzel levrekler çıkıyormuş. Hatta dün bir arkadaki köyün öğretmeni bir bayan elektrikli bisikletle gelmiş. Balık tutuyordu. Sohbet ettik biraz. Birkaç gün önce 4 tane levrek aldım ben dedi. Ama benim levreklerin hepsini bir araya koyup da birleştirseniz edecek bir tane levreği bir abla tek seferde bir tane kocaman bir levrek tuttu dedi. Yani aslında buralarda balıklar var. Güzel balık var. Artık şans kimin yüzüne güler, kim tutar bunu da bilemeyiz. Bize de gelir mi o levreklerden bilemeyeceğim. Gelse güzel olur tabii. Bu şekilde. Güzel bir yer, sakin. Sinan Bey büyük bir azimle gelecek olan balıkları bekliyor. Akşamdan beri olta ata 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 Canı çıktı ama yok. Halbuki millet anlatıyor işte şöyle levrek tuttuk, böyle büyük balık, işte 1 metrelik kocaman balık tuttular bilmem ne. Vallahi söyleniyor söyleniyor ama maalesef biz o balıkları bir türlü göremedik, yakalayamadık. Bekliyoruz bakalım, gözümüz yollarda. Sinan Bey de bekliyor. İnşallah gelir balıklar. Arılar da benim elime konuyor. Yanımıza gelen bir Kalkan'dan hem de gelen, bayağı uzaktan bir saatlik yoldan gelen bir ailenin eşinin doğum günüymüş. Pasta üfledi. Komşularımız bize de ikram ettiler. Tanıştık onlarla. Onlar da karavan almayı düşünüyormuş. Dedim Gümüşinci Yolda'yı takip edin. Oradan size fikirler oluşabilir. Böyle. Her yerde farklı farklı insanlarla tanışıyoruz. Arkadaş oluyoruz. Ben de Sinan Bey'e soda getiriyordum. Yanına yiyecek bir şeyler de gelmiş oldu. <laughs> Çok ihtiyacımız var ya. Sinan Bey atlıyorlar, zıplıyorlar. Size kendisini gösteriyor bu şeyler, balıklar.
Koca koca balıklar atlıyor ama yok.
Ama diyorlar ki biz balığız, sen ben balık, sen alık diyor sana. Boşuna bekliyorsun diyor. Kandırıyorlar bizi. Sinan Bey dün akşam ve bugün gün boyunca uğraştı, didindi. En nihayetinde böyle güzel balıklar tuttu. Biz de afiyetle yiyoruz demek isterdim. Ama maalesef 2 gündür çabaları boşa çıktı. Allah'tan ben dün Ören'den, pazardan yarım kilo bir balık almıştım, bir tavalık. Onları yaptık. Salatamızı da yaptık. Bir güzel afiyetle yiyoruz. Burada kısmetimiz yokmuş. Yapacak bir şey yok. Balıklar atlıyorlar suyun üstünden, koca koca balıklar zıplıyorlar ama bize gelmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Durum bu. Nereye bakıyorsun sen? Arkadaş mı geldi sana? Kızım. Artık kızımlıktan çıktın sen. Teyzeciğim, Şiva teyze. Ne oldu? Torun torba mı geldi? Ne geldi?
Nereye bakıyorsun? Evet, yeni bir arkadaşlar gelmiş. Ama gelene hemen hav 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 havlıyorsun. Birazcık arkadaşlara bir güzel davran. Huysuz nene demesinler sonra sana. Şivamız yaşça büyük bir köpeğimiz, arkadaşımızın uzun uzun yıllardır yavrusu. Şu anda yani normalde 10 yaşında ama tabii köpeklerde 10 yaş bayağı yıllarla çarpılıyor. Yani aşağı yukarı 80 yaşında olmuş oluyor. Bayağı yaşı var. Şiva teyzemiz köşesinde oturuyor böyle. Arada gelene giden gençlere bir havlıyor, kızıyor, bağırıyor. İşte böyle yani. Şimdi sustu. Demin kızıyordu, bağırıyordu köpeklere. Bayağı uzun zamandır Sinan Bey panelleri temizlemiyordu. Şimdi panellerin üstünün tozunu almaya çalışıyor. Önce su sıkıyor, sonra da bezle siliyor. Temizlemeye uğraşıyor. Enerjimiz düşmesin. Ne kadar temiz olursa paneller o kadar iyi randıman alırız. Ben bez dedim ama bez değil, fırçayla siliyormuş. Yavaş yap biraz, yavaş. Komşunun şeyine, balkonuna doğru gidiyor senin şey yaptıkların. Şimdi komşu oradan şey yapacak, kızacak, diyecek. Hu komşu, nasıl süpürüyorsun sen üst katı terasını? Benim tarafa bütün şey tozun, küpürün, her şeyin geldi diyecek. Rahatsız etme Sinan Bey. Birazcık üsturuplu yap silmeni, yıkamanı. Yavaş yavaş. Kolay gelsin.
Burası İncekum yolu üzerinde Azmakbaşı olarak geçiyor. Güzel bir yer. Denize giriliyor. Ama deniz biraz tabii şeyli. Sığ. Neticede derenin birleştiği yer olduğu için dere denizi dolduruyor. Burada da gezi tekneleri var. Sedir Adası'na giden tekneler var. Tur yapan tekneler var. Yarın sabah buradan ayrılıyoruz. Balık tutan çok, daha doğrusu tutmaya çalışan çok. Ben de çok uğraştım. Tutamadım. Bizim karavanlarımız da burada.
Sevgili dostlar, Marmaris'in Çamlıköy'ünün sahilinden, Azmakbaşı'ndan ayrılıyoruz. Yeni yollara doğru ilerliyoruz. Gümüş İnci Yolda bizi takip edin. Takipte kalın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın.